Evet arkadaşlar, bugün yine oyun oynuyoruz. Hadi başlayalım. Kardeş, bu oyunda arabayı değiştirme var mı? Aha, orada bir yer gördüm sanki. Kalesini running out. Yani buraya giremiyor muyuz şimdi? Ben araba almak istiyorum ya. Araba alınmıyorsa bu oyun. Ya araba alınmıyorsa bu oyun ne anlamı var ya? Ne demek araba alınmıyor lan? Dur dur. Bu neymiş? <laughs> Bıçak daha iyi. Niye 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 niye? Lan vurdukça param gidiyor. Lan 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 lan. Geber lan. Geber lan. Ya abi benim evim yok mu? Sağ bu oyunun amacı sadece oyun oynamak mı? Sadece araba sürmek mi? Söyle. Bu oyunun amacı ne? Ya. Gasoline running out. Hmm, Gasoline alalım. Gasoline. <laughs> Bu mu? Lan gasoline ne? Ha. Gasoline. Hadi başlayalım. Tamam. Bunu kapatmayacağım. Lanet arabası. Seni hiç sevmiyorum. Aptal arabası ya. Bu araba daha çıkar mı ki lan? <gasps> Vay, evimi buldum. Şükürler olsun Allah'ım, evimi buldum ya. Ee, düş aşağı. Düş aşağı. Ha, aşağı düşmeyin lan. Dur, destek veriyorum. Niye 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 niye? Ha. Reklam geliyormuş. Sıkıntı yok kardeş. Bizim internet kapatma taktiğimiz var.
Yalnız evimin yarısı yok olmuş. Bizim Mahmut üzgün.
Bok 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 bok.
Açıl, açıl, açıl. Aa!
Göt.
Sus.
Sos.
Dur lan. Aşağı düş. Manu. Ya ne boktan oyunsun sen. Elimizde yok, elimizde yok, elimizde yok, elimizde yok, elimizde yok, elimizde yok, elimizde yok. Elinize vereyim o zaman, sadece bu var. Ne boktan şeysin sen. Arabaları da çalamıyoruz zaten. Yapacağınız oyunun ben tamamına koyayım. Arabalarından... Lan bu araba yapımı oyuna benziyor adamın. Al lan. Al lan. Aa, pahalı araba. Neyse. Şunun benzini bitse de. Bu shop ne lan? Yedi param kalmış zaten, fakir kaldım. Orası mı lan bu shop? Ne? Tire shop. Bu shop nerede? Gasoline. Biterse bitsin, bana ne? Aha araba güzelmiş. He. Otobüs durağıymış. Shop diye okudum. Ay. Aa. Oğlum ya. Dur lan şunu gasoline alalım.
Ebenin amına koyayım. Fakir kaldım aga ben. Fakir kaldım ben amına koyayım. Hmm. Sadece bir litre gasoline aldım. Gasoline can. Ya siktir git. <laughs> Dur lan seni biraz döverim. Niye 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 aptal şey. Neyse. Neyse.
Ömerciğim.
Lan gasolineyi daha yeni aldık lan.
Anneciğim, kalemleri niye yaydın diyorum.
Ana gasoline biraz az yetti. Lan yüzden fazlasını gitmiyor. yüz kırk gidiyordu neredeyse.
Ben de diyorum, sen de diyorsun.
Ya anne dur. Allah Allah, nereye geldik lan biz? Burası neresi? He. Hadi iki litre gasoline aldım yine. Araba hareket ederken gasoline doldurdum. Lan gasoline ne? Gasoline ne? Gasoline ne? Neyse. Dedim. Ha gasoline orada uçuyor. İyi tamam, gasoline fazla. Gasoline. Lan otobüs durağı nerede? Dostum otobüs durağı buradalarda bir yerler. Kal orada. Reklam geliyormuş. Lan kaç tane gasoline alacağım? Oh! Geldim sonunda ya. Bir saniye, otobüsü ben kullanıyorsam.
Abi gasolina az.
Hello.
No.
Come.
Oh. Niye gasolina bitiyormuş. Nereye götüreceğim lan sizi? Gasolina bitiyor zaten. Heh. Gasolina de bitti. Gitmiyorum lan.